Evet. Şimdi bakın, bu Hint horozumuz dışarıda geziyor böyle. Peki neden diyeceksiniz? İçeride bir Hint horozu daha var. Kavga etmemeleri için bizler ayırdık. Ancak bu zavallı horoz tavuklardan uzak bir yaşam sürüyor. Bu yaşam için tavuklar her ne kadar yanına çağırsa da bir türlü tavuklar gelmiyor yanına. İçeri girse dayak yiyecek. Tavukları da dışarı çıkartmıyoruz. <laughs> Aslında birkaç tanesini çıkartsak mı, ne yapsak? Yani biraz Çin işkencesi gibi bir hal oldu bu horoza. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi altına yazın bakalım. İçeri girince dayak yiyor. Dışarıda kalsa böyle. Burada da aşk acısı çekiyor.